Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler. Bugün daha önce böyle bir tavuk yemeği yemedim diyeceğiniz harika bir tarifle karşınızdayım. Tencerede lokum gibi tavuk tandır pişireceğiz. O kadar lezzetli oluyor ki yapımı da bir o kadar basit arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle tavuğumu çok güzel bir şekilde temizledim ve yıkadım. Bütün bir tavuk kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle kanat uçlarını kesiyorum. Ve şimdi tavuğumu karnından ortadan ikiye keskin bir bıçak yardımıyla keseceğim. Yani tavuğumuzu tam olarak açacağız. Şöyle elimizle hafif kuvvet uygulayarak şöyle kemiklerini hafifçe kırıyoruz ve tamamen açılmasını sağlıyoruz. Tavuğumuzu çevirdim ve şimdi üzerine bir streç film geçirdim ve bir merdane yardımıyla şöyle tavuğumun üzerine birkaç kere vurarak hem inceltiyorum hem yumuşatıyorum arkadaşlar. Mutlaka siz de bu şekilde yapın. Şimdi streci kaldırıyorum ve yeteri miktarda tuz ve karabiber ekiyorum. Bu işlemi iki tarafına da uyguluyoruz. Bolca tuzlayıp karabiberliyoruz. Ben döküm bir tava kullandım arkadaşlar. Siz normal tencerede de yapabilirsiniz. Şöyle 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ döktüm. İyice ısıttım ve tavuğumu koydum. Üzerine de fırın kağıdı geçirdim ve birkaç yerinden deldim ki hava çıkışı sağlansın. Tavuğumu mühürlüyoruz yani arkadaşlar. Şimdi bir taraftan o pişerken bir yemek kaşığı balın üzerine birazcık tuz ve birazcık da toz kırmızı biber koydum. Bir tatlı kaşığı kadar ve yarım limonun suyunu sıkarak şöyle karışımımızı güzelce karıştırıyoruz. Bunu tavuğumuzun üzerine süreceğiz. Bu sos çok lezzetli yapacak arkadaşlar tavuğumuzu. Şimdi 5'er dakika iki tarafını da güzelce mühürlüyoruz. İki tarafını da mühürledik.
Ve şimdi tavuğumuza lezzet katmak adına yapmış olduğumuz karışıma yağından birkaç kaşık döküyoruz. Ve şimdi tavamıza bir tane yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyoruz. Ve üzerine 2 diş sarımsağımızı şöyle ince ince dilimliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi öyle bir şey koyacağım ki tavuğunuzun lezzetine, aromasına lezzet katacak. 2 tane biberiye koyuyorum sarımsaklarımın üzerine. Ve şimdi tavuğumu yapmış olduğum sostan şöyle üzerine güzelce gezdiriyorum. Şöyle güzelce gezdirdim. Ve şimdi diğer tarafına da süreceğiz. Şimdi sarımsakların ve biberiyenin üzerine tavuğumu alıyorum. Ve sos sürmediğim yerine geri kalan sosumun tamamını fırça yardımıyla sürüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde sosumuzdan sürüyoruz. Ve şimdi üzerine tekrar bir yağlı kağıt daha kapatarak şöyle her iki tarafından her yerinden şöyle kapatarak buhar oluşmasını sağlayacağız. Susuz, tam tandır tadında bir lezzet yakalayacağız çünkü. Ve şimdi kapağını kapatıyoruz. Bir 20-25 dakika sonra ben çevirdim arkadaşlar tavuğumu. Şimdi diğer tarafı da pişiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Uç tarafından çok güzel bir şekilde pişti. Bakın şimdi altı da pişiyor. Bir 20-25 dakika kadar da bu tarafı pişecek. Tavuğumuz servise hazır olacak arkadaşlar. Tekrar kapağını kapatıyoruz.
Buharıyla pişmesi için. Ve şimdi tavuğumuz servisi hazır arkadaşlar. Dumanı üstünde sıcacık. Nar gibi kızarmış. Başta da söylediğim gibi tam lokum kıvamında. Bakın şöyle sizlere de yakın çekim göstermek istiyorum. Nasıl ayrılıyor butu. İnanın o kadar güzel kokuyor ki sarımsağın, biberiyenin aroması. Şöyle bakın, çatalla da sizlere göstermek istiyorum. Nasıl lime lime şöyle yumuşacık, içi sulu, kesinlikle suyunu kaybetmedi. Hem buharda pişti ve tam tandır tadında oldu arkadaşlar. Bu şahane yemeği mutlaka sevdiklerinizle paylaşmanızı istiyorum. Davet sofralarınızın, özel yemeklerinizin aranılmaz lezzeti olacağına emin olabilirsiniz. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Şimdi kemiğinden de nasıl ayrılacak onu da göstereceğim sizlere. Emin olmanız adına. Çok sıcak. Elimi biraz yakıyor ama bakın. O kadar lezzetli ve o kadar güzel oldu ki sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir dahaki değişik güzel tariflerde buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.